Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Moron yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Farm yapacağım. Bonus ve ödeme kovalayacağım. Bakalım şansımız yanımızdaysa da hepsini alırız. Duruma göre de belki tek atma seansına geçiş yapabilirim. Ama dediğim gibi önceliğim farm. Ee, şöyle bir kamu spotu geçelim. Bilgilendirmeye geçelim. Videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. O yüzden müsait bir ortamda değilseniz e, sesi kısmanızı öneriyorum. Ve ekstradan da bu tür oyunları oynamanızı önermiyorum canlar. Hiç bulaşmayın. Gerçekten karabatak gibi. Bana soracak olursanız izleyin geçin. Yani çekilişlere vesaire katılın. Gelin yayınlarda beraber sohbet muhabbet edelim. Benim amacım o zaten. Hani oynamanızı hiçbir şekilde önermiyorum. Onun da bilgilendirmesini geçmiş olalım. Şimdi buraya bir bonus ya da güzel bir ödeme verebilirsen. Bak buraya yüzük attın. Mavi attın. İki tane de scatter gönder lan. Bir tane daha canımın içi. Ver. Aferin sana ya. Bu kadar ya. on dört binden bonusa girdik. Güzel ödemeler hak ettik. Hadi bakalım, boş geçmiyorsun. Güzel ödemeleri, güzel çarpanları, güzel patlamaları hiçbir şekilde esirgememen lazım. Böyle iki çarpan aldık ama tabii ki bu çarpan yetmez bize. Daha güzel çarpanlar almamız gerekiyor. Hoş geçmemesi lazım ya. Bak buraya çarpan dede kaldır. Dede çarpan at. Oğlum çarpan atsana artık. Bak bin seksen beş katı. Dede sövdürme kendine dede. Sana bugün gerçekten sövesim yok. Lütfen rica ediyorum. Ver ya. Böyle sıkıntısız, stressiz bir şekilde ver. Ben de sövmek istemiyorum sana. Bomboş geçiyorsun ama. Gerçekten bomboş geçiyorsun ve bu sana hiç yakışmıyor. Mor. Yüzük, bir de çarpan alayım buraya. Dede kaldırsana, niye çarpan atmıyorsun? Gözünü seveyim. Bak bir çarpan atmak bu kadar zor olamaz ya. Şaka gibi. İki çarpanla oyun mu bitirilir arkadaş? Devamını getir şuraya. Sarı mavi gönder, kupa gönder, mor gönder. Bu çarpan yetmez, bir tane daha gönder lan çarpan. Dede çarpan atsana, gözünü seveyim. Dört çarpanla oyun bitirdim ya. Harbiden dört çarpanla oyun bitirdim. Dur burayı bir kapatalım. Bir on altı binden yapıştıracağım ya. Tek atma seansına geçiş yapıyorum. Hadi dedem, üzmüyorsun bir tane. Üzmüyorsun güzelim ya. Tamam, e, bonusu aldın, üzmüş olabilirsin ama şu satın alımda üzmezsen harbiden canını yerim. Mor.
Hadi boş geçmemen lazım senin. Yüzük. Yüzüğü bile vermiyorsun ya. Yüzüğü bile vermiyorsun. Bak sarı attın. Bak mor geldi güzel. Sarı gönder. Kırmızı gönder. Bu çarpan yetmez. Bir tane daha çarpan atıyorsun. Dede bir tane daha çarpandan yüzüklerle. Dede çarpan. Çarpan. Nice. Bu kadar ya. Bu kadar ya. iki bin sekiz yüz katına. on bir çarpanlara tertemiz. otuz bin dokuz yüz lira. Daha dokuz spinimiz var. Ekstra bir şeyler almamız lazım. Ekstra bir şeyler almamız gerekiyor. Bu ödemede bırakmaman lazım. Bunu verdiysen eminim ki daha güzellerini de verebilirsin. Daha güzellerini de verebilirsin. Tamam sarı. Kum saati yeşil. Çarpan. Çarpan ver. Gözünü seveyim versene çarpan. Taç gelir mi lan? Mükemmel olur gelirse. Ulan taç. Ulan taç bir gelsen bana o kadar güzel olacak ki. Tamam başka ne gelir? Belki yeşil. Ver lan yeşili. Devam et bir tık daha. Sarı mesela. Ulan dedem. Dediğim sembolleri bindirsem bana ardına mavi. Belki ardına ekstra bir şey daha gelebilir de sıkıntı yok. Buradan da güzel aldık. Daha üç spinimiz var bakalım. Çarpanımız fena değil. Ben güzel bir ekran daha bekliyorum. Mesela son spinde neden olmasın? Olmasa da olur. Sıkıntı yok. Güzel aldık on altı bine kırk üç bin aldık. Şimdi biraz farm yapacağım. kırk binin altını düşürmeyi e, düşünmüyorum. Çünkü bizim açımızdan sağlıklı olmayabilir. Her an kayıpta yaşayabiliriz. Alt limitimiz kırk bin olsun o zaman. Taç! Lan taç versene. O zaman şöyle bir üç binden yapıştıralım ya. üç binden gider. Hadi bakalım dedem. üç bine bir on bin ödemen yok mu? Böyle elli bine düzlersen var ya harbiden on numara beş yıldız olur ya. Düzle şunu elli bine. Tamam başka ne gelir? Kırmızı göndersene buraya. Ulan yüzüklere bak. Yüzükler ne alaka orada? Ben kırmızı bekliyordum.
Hadi dedem bomboş geçiyorsun ama bu kadar da boş geçilmez canımın içi ya. Hadi güzelim benim bak çarpan. Dede kaldır çarpan at buraya be. Oy oy. Senden çarpan istemek. Yani <laughs> neyse. Orası da bende kalsın. Söylemeyeceğim ya. Mor. Tamam. Belki kupa. Gelseydi güzel olacaktı ama gelmedi. Dediğim gibi kırk binin altını düşürmeyeceğim. Şöyle son olarak küsuratları da atıyorum. Belki şansa bağlı kadere bir şeyler, bir hareketlilik olabilir. Şöyle son olarak yüz liradan yapıştırdık. Mavi, yeşil, mor, kupa bir de çarpandan. Dede kaldırdın. Gelmez artık. Abi de yani devam etmeyi düşünmüyorum ya. Gerçekten dediğim gibi kırk bin alt limitim olsun. Devam edersem benim için sağlıklı olmayabilir. Zaten dün de kaybetmiştim. Hazır kazanmışken şöyle ufaktan da bir kâra geçmişken alalım kaçalım, daha fazla uzatmayalım. Bu videoda da e, üç kişiye cep harçlığı şeklini yapıyorum. Bu videoda boş geçmiyorum. Geleneği devam ettiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim canlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.